Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar hepinize. Hayırlı akşamlar, hayırlı, hayırlı günler. Evet, bugün de G F S arkadaşlar akşam güncellemesiyle e, karşınızdayız. E, şöyle önümüzdeki sıcaklık durumuna ve yağışlara inşallah bakacağız arkadaşlar. Bakalım kar yağışlarımız nerelere geliyor. Hepsini değerlendireceğiz arkadaşlar inşallah. Şöyle e, bu arada ülkemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu sol alt köşede, sağ alt köşede arkadaşlar ülkemiz var. Ve şu anda e, iç kesimler dışında arkadaşlar havalarımız e, evvelallah ısınmaya başladı şu anda. Batı bölgelerde özellikle oldukça ılık bir hava görüldü arkadaşlar ve yarın da inşallah bu ılık hava devam ediyor. Hatta yarın biraz daha ılık. Evet, şöyle cuma gününe geçtiğimizde arkadaşlar şöyle kuzeyden bir soğuk hava girişi görünüyor. Batı Karadeniz'e doğru ve e, cumartesi de yine iç kesimler ve Karadeniz'de arkadaşlar soğuk hava etkili olabilir. Çok kuvvetli olmayacak tabii, soğuk hava bekleniyor. Evet, şöyle gün ve gün gidelim arkadaşlar inşallah. on sekiz, evet, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmisi arkadaşlar. yirmisinde tekrar inşallah ısınma bekleniyor. E, bu yirmisinde beklediğimiz soğuk hava etkisini kaybetti arkadaşlar. Kuzeyden geçmesi bekleniyor. Ve yirmi üçünde yirmi dördü gibi arkadaşlar bir soğuk dalga daha gelebilir şu andaki görüntüye göre. yirmi dört yirmi beşi gibi biraz daha e, kuvvetlenebilir gibi görünüyor. Bunu da takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi arkadaşlar tekrar. Bu arada biraz soğuk hava kalıcıya benziyor arkadaşlar. Yani yirmi üçünden yirmi altısına kadar biraz kalıcı bir soğuk havaya benziyor ama sonrasında inşallah tekrar e, ısınma bekliyoruz. Evet, şöyle evet, yirmi yedi yirmi sekiz arkadaşlar, yirmi dokuz e, pardon bir Mart alışmış tabi arkadaşlar. Şubat yirmi sekiz çektiğini unutmuşuz. Evet, bir Mart arkadaşlar, bir Mart, iki Mart. E, Mart ayında da arkadaşlar inşallah ısınma bekliyor haliyle tabi. E, bahara girdiğimiz için evvelallah ısınma da geliyor arkadaşlar şu anda. E, Mart'ın ilk günlerinde arkadaşlar havalarımız bayağı bir ısınması bekleniyor. Şu anki görüntüye göre ve soğuk hava gördüğünüz gibi e, artık evvelallah e, kuzeye doğru çekilmeye başlıyor arkadaşlar. Yani ilkbahar geliyor diyebiliriz inşallah. Zaten Şubat ayında ılık geçiriyoruz. İnşallah Mart ayında da daha da ılıman olabilir arkadaşlar şu andaki görüntüye göre. Evet, hemen E C M F'den arkadaşlar yağış durumu da inşallah bakalım.
Biliyorsunuz yağış da e, oldukça önemli bugünlerde arkadaşlar. Hemen ülkemizi yaklaştıralım ve önümüzdeki günlerde arkadaşlar yağış durumu da hemen inşallah bakalım. Evet, şu anda ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor arkadaşlar. Yarın e, yarın e, yarın ve Cuma günü arkadaşlar bir geçiş olabilir şöyle ufaktan. E, Cuma günü görüyorsunuz şöyle Batı Karadeniz iç kesimleri, Marmara'nın güneydoğusunda arkadaşlar kar yağışları o görülebilir. Tabi bunlar kısa süreli kar yağışları arkadaşlar. Çok kuvvetli beklemiyor şu anda, beklenmiyor. Evet, cumartesiye geçtiğimizde arkadaşlar havanın tekrar açması bekleniyor. E, pazar tekrar e, ılık bir hava olabilir. Marmara'da biraz bulutlanmalar olabilir pazar günü şu andaki görüntüye göre. Pazar pazartesi tekrar bir yağışlı bir sistem geçebilir arkadaşlar. Çok kuvvetli o e, beklenmiyor şu anda tabi. E, pazartesi günden itibaren arkadaşlar inşallah kuvvetli bir yağış gösteriyor şu anda. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kuvvetli bir sağanak yağış önümüzdeki hafta görülebilir ve ardından e, yoğun bir kar yağışı görülebilir. İşte bahsettiğimiz yirmi üçünden sonraki soğuk hava dalgası arkadaşlar. E, yirmi iki yirmi üçü gibi böyle bir görüntü var. E, şu anda İstanbul'a da bakalım, bir kar yağışı şu anda yok. İstanbul'da görünmüyor arkadaşlar şu anda. Evet, bu sistemin de ardından doğuya kaymasıyla birlikte arkadaşlar artık e, kar yağışlarına e, veda ediyoruz diyebiliriz. Yani bu, bu kadar yoğunluklu bir kar yağışı şu anda bir müddet görünmüyor arkadaşlar. Yani şöyle gün ve gün gidecek olursak e, yirmi, on yedi, on sekizinde arkadaşlar bir <clears throat> sistem daha, on dokuz yirmisinde havalar açabilir arkadaşlar. Çok pardon. yirmi bir yirmi ikisinde arkadaşlar yeniden bir yağışlı sistem inşallah, sağanak yağış, ardından e, yirmi üç yirmi dördü gibi kar yağışları görünmesi bekleniyor birçok ülkemizin birçok kesiminde arkadaşlar. Evet, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz yüksekleri, Batı Karadeniz, İç, e, İç Ege'de arkadaşlar kar yağışı inşallah görülebilir. yirmi dört yirmi beşi gibi arkadaşlar bu sistemde e, doğuya doğru kayması bekleniyor ve artık bu, bu zamandan sonra inşallah daha da havaların ısınması bekliyoruz, bekleniyor arkadaşlar. Yani kar yağışlarına Veda ediyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda böyle sıklıkla görün, belki bir müddet daha görülmez ama değişebilir. İnşallah aktaracağız zaten gün ve gün. E, gelişmeler oldukça arkadaşlar iki günde bir aktarıyorum sizlere inşallah. Gün ve günde olabilir. Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. yüz aboneye ulaştık. Hedefimiz inşallah bin abone olalım ve canlı yayında yapacağım arkadaşlar inşallah. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.